Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Steam cüzdan kodu satın aldım. Rastgele bir oyun verecek bize. Bunun da maliyeti yaklaşık elli T L. Hani elli T L'lik koddan nasıl bir oyun çıkar ben de bilmiyorum. Ama söylediklerine göre yani bunun bir üst limiti yokmuş. Hani bin beş yüz, bin yedi yüz, iki bin liralık oyun da atabilirmiş. üç bin liralık da. Ama tabii ki kötü bir oyun da atabilir. Ve bilginiz olsun, şöyle bir şey var sanırım. Eğer ki toplu alım yaparsanız, mesela yüz tane oyun alırsan aynı oyunda denk gelebiliyormuş. O yüzden hani bir tık kötü olabilir. O yüzden genellikle ben böyle tek tek e, denemelik almak istedim. E, şimdilik elli T L'lik kodu deneyeceğim arkadaşlar. Sonraki videolarda ara sıra bu tarz bir içerik yapmayı düşünüyorum. Önce oyunumuzun kodunu yazalım şuraya. Bu arada bu hesabı yeni açtım. Daha önce hiçbir oyun oynanmadı bu hesapta. Ee, sırf e, bu içerik için açtığım bir hesap. Bakalım ilk oyunumuz ne olacak? İlk kez ben de satın aldım. Başarılı diyor. Oyun alışverişimi yap dememe gerek yok herhalde. Yok. Kütüphaneye geliyor galiba direkt. Pardon, ben yanlış yere tıklıyorum. Kütüphaneye şöyle bir oyun gelmiş. İnanın hiç bilmiyorum fiyatı nedir. Nasıl bir oyun. Oyunun grafiklerine bakılırsa pek hoşuma gitmedi. Mağaza sayfasına bakmak istiyorum. Ne kadarlıkmış? Ciddi misin ya? iki yüz euro falan diyor. Yani dört bin liralık oyun mu çıktı şimdi bana? Garip. Gerçekten bunu bu fiyata satın alanlar var mı yoksa rastgele uyduruk bir fiyat mı verilmiş? Oyunun grafikleri de <laughs> yani benim seveceğim tarzdan değil. dört inceleme, hepsi kötü demiş. Oyun on dakikada bitti. Gelişirse güzel bir oyun olur. Deneyelim. Ama fiyatı biraz abartı buldum. Hani sırf fiyatı yüksel, yüksek göstermek için mi? Yani cidden buna bu parayı verip deneyenler olmuş mu? Bu arkadaşlar iki yüz euroya satın mı almış bunu? Yani hatta ne? altı bin falan mı yapıyor? iki yüz euro ne kadar yapıyor artık hesap da edemiyorum. Ee, beş altı bin liralık bir oyun çıktı <laughs> ama oyun çok kötü yani. Şansımı burada kullanmam bir tık kötü oldu. Bence grafikleri güzel değil. Ama oyun içine girip de bir deneyelim. Ee, ondan sonra yorum getireyim. Ben oyunu yükleyeyim. Ee, ondan sonra bakalım oyun nasıl bir şey. Oynamak da istiyorum tabii. Belki bizi yanıltabilir. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Grafikler leş. Yani büyük ihtimalle bu bir dolandırıcılık gibi bir şey. Yani Steam'de sanırım böyle rastgele saçma sapan oyunlar yapıyorlar. Ee, yüksek meblağlara koyuyorlar. Ya e, işte büyük indirim diye kime ne kakalayabiliriz diye düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Hani milleti dolandırmak için, hani mesela örnek vereyim, altı bin T L'ye ekliyor bu oyunu. yüzde doksan indirim diye koyunca millet de diyor ki o altı bin liralık oyun yüzde doksan indirime girmiş. Sonra almaya falan çalışıyorlar. Dolandırıcılık, yani dolandırıcı projesi gibi bir şey. Oyunu deneyelim. Ben bir tane daha anahtar satın aldım. Onu da açacağım bu videoda. Çünkü merak ediyorum, hani aldığımız bütün anahtarlar mı bu sonucu veriyor? Bir tane daha anahtar aldım denemelik. Hani tek bir taneyle yorum getirmemek için. Grafikler bu şekilde. Yani Ee, biliyorsunuz ben de oyun geliştiriciyim normalde. Bu tarz bir oyunu geliştirmek çok basit arkadaşlar. Şu dağlar falan çok dandik bu arada. Oyun Unity'de geliştirmiş. Bu arada oyundaki hataya bakar mısınız? Arkaya yürüdüğüm zaman saçma salak bir oyun. Yani <laughs> komedi yani. Direkt dolandırıcılık projesi. Çok denemeye gerek yok aslında ama ben diğer anahtarı deneyeceğim hangi oyunu verecek diye. Yani şu dağların falan dandikliğine bir bakın. Şöyle bakalım bir şeyler eklemiş mi? Yani bu oyunu yapmak arkadaşlar maksimum bir günüm bir gününüzü bile almaz yani. E ne yapıyoruz burada? Hiçbir şey de anlatmıyor ki. Bütün tuşları deniyorum. Hmm. Şöyle Space'te sadece sağa sola zıplıyoruz galiba. Zahmet edip hani bunun en azından bu kadar da olsa bir şeyler eklemişler. Yani amaç neyse artık. Ya bu zaten şöyle söyleyeyim, ileri gitme, geri gitme, sağ sol, bu tarz animasyonlar çok basit. Zaten e, yeni bir oyun projesi açtığınızda şu ileri gitme olayı filan zaten animasyonlar hazır bir şekilde veriliyor. Sadece arkadaş etrafa bir tane işte yapı eklemiş. Bir de tırmanma vesaire ayarlamış. Yani hiçbir şey yok oyunda, öyle söyleyeyim size. Hatta menüde sesi kapatma bile bulamadım. Şöyle grafikleri kısma falan eklemiş. Onun haricinde oyunu durdurma var. Başka da hiçbir şey yok. Yani ayarlar kısmını bile üşenip yapmamış adamlar. Şöyle yapalım. Böyle tırmanmayı seven <laughs> biri oynayabilir. Ama kesinlikle altı bin T L'yi bırakın, altı T L'lik bir oyun diyebiliriz ya, altı T L'de olsun. Yani en azından programı yüklemiş deriz. Şöyle yapalım. Saçma sapan bir oyun arkadaşlar. Yani tamam görsellerinden bir şey anladım da bu kadar beklemiyordum açıkçası. Her neyse ben diğer anahtarı deneyeyim. Yani elli T L dolandırılmış olduk diye diyebiliriz yani buna. elli T L'ye aldığımız oyun bu. Ama şöyle bir şey var. Suç Key'de olmayabilirdi. Bilmiyorum. Hani sonuç olarak oyun mağazada pahalı gözüktüğü için amaç ne o bile belli değil. Yani zıplayıp duruyoruz. Böyle saçma sapan hatalar var. Bakın bir anda dağın üstüne geldik. Oyunda oldukça da hata var. Zaten para etmez oyun arkadaşlar. Diğer anahtarı deneyeceğim şimdi. Bakalım diğer anahtarda da sonuç bu şekilde mi çıkacak? Çok merak ediyorum. Eğer ikinci de böyle çıkarsa muhtemelen bir daha key, key falan satın almam. Sizin istediğiniz oyunları direkt oynarım. Yorum kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci key'imizi deniyorum. Yani ilk key dolandırıcılık çıktı. İkinci key'den çok umutlu değilim. Şöyle söyleyeyim. İkinci key'i almaya çalışırken aynı fiyattan denedim. Stok yok hatası verdiler. Ee, şimdi daha ucuz bir key aldım. O yok diye. kırk beş T L'lik aldım bu sefer. Önceki elli liralık, elli liralıktı dolandırılmıştık. En azından bu sefer beş lira az dolandırılabiliriz diye düşünüyorum. Ee, şöyle satın aldık. Bakalım kütüphaneye ne gelmiş. Allah'ım bu nedir ya? Ciddi olamazsınız.
Mağazasına mı? Mağazası mı yok? Ne yok? Anlamadım ki. Bu ne? <laughs> Ya ciddi bu oyun mu? Bunun oyunla ne ilgisi var? Bu arada oyunun mağazası mı yok? Yani mağaza sayfası mı oluşturmamışlar? O yüzden galiba. Daha önce deneyen de olmamış. Bu oyunu satıcı mı yapıyor? Ne yapıyor? Anlamadım ki. Yani bunlar nasıl bir dolandırıcılık? Nasıl bir teşkilata denk geldim anlamadım. Pe- tamam bunu yükleriz de yani bu oyunun herhangi bir bilgisi yok yani. Bir info vermemişler. Anlamadım. Mağaza sayfası yok. Belki bilenleriniz vardır. Tek oyuncu diyor. Başka hiçbir detay yok. Yani toplulukta da bir şey yok. Yani en azından bunun bir mağaza sayfası vardı. Adamlar üşenmeyip <laughs> mağaza sayfası falan yapmışlar. Ne bileyim, ufak da olsa bir iki oyun görüntüsü bir şey eklenmiş. Bunlar hiçbir şey eklememiş. Yani nasıl bir oyuna denk geldim anlamadım. Neyse bunu da indirelim. Bir deneyeceğim bunu da. Yani bilmiyorum. Bu arada bu key'leri Vatan Game'den aldım. Onu da belirteceğim yani kesinlikle almayın arkadaşlar. Yani böyle saçma sapan şeyler çıkabiliyor ya. Bir deneyeceğim, oyuna bir girip bakalım neymiş. Evet arkadaşlar, Rise Online'ı bırakıp artık buna başlıyorum. R P G falan yazıyordu girişte. Büyük ihtimalle bir maker'la falan yapıldı bu. Hazır bir şeyle. Oyun harika gözüküyor. Tek kötü yanı Çince olması. Abi bu şaka mı ya? Direkt bunlar şey almış. Hani bir tane template'i yüklemişler Steam'e. Hani oyun diye. Büyük ihtimalle millete kakalıyorlar işte. Yani buna, buna oyun de, demeye bir milyon şahit ister. Yani zaten bu zaten girişte şey gördüm yani kullandıkları oyun motoru motorundan anladım. Şimdi söyleyeceksiniz ki hani adamlar bir şeyler tasarlamış vesaire, öyle değil arkadaşlar. Bu bir template. Yani oyunu yapmakla falan uğraşmamışlar. Bunlar hazır bir template'i belki yirmi farklı oyun diye millete kakalıyorlar. Yani hazır bir temayı kullanmışlar. Zaten dili mili fark ediyorsanız değiştirmeye bile üşenmişler. Yani en azından oyunu bir İngilizce çevirseydiniz de bir hizmet etmiş olurdunuz. Ya oyun bu şekilde.
Bilmiyorum yani. En azından bunların satışını yapmasın App'in siteleri. Çünkü gerçekten dolandırıcılık işi oldu çok belli arkadaşlar yani. Daha önce hani case satın alıp güzel bir şey elde eden varsa yorum kısmında yazabilir. Ama benim satın aldıklarım çöp çıktı. Hani ben hatta böyle bir on on beş tane almayı düşünüyordum. Bilmiyorum, diğer videoları da izleyeceğim alan kişileri. Acaba bende mi bu şanssızlık oldu diye. Neyse, bunu daha fazla oynayamayacağım. Çünkü zaten yani hangi dilde olduğunu bilmiyorum. Korece, Çince, Japonca hangisiyse artık. Ayırt edemiyorum çok fazla alfabelerini ama e, dediğim gibi genel olarak doksan beş lira boş yere vermiş olduk. Çünkü oynanabilir bir oyun sunmadı bize. Hani mesela İngilizce olmasını da geçtim. Oynanabilir böyle gerçekten oyun olarak yapılmış beş on liralık projeler var arkadaşlar. Hatta bedava bile verse <laughs> daha şeydi yani, razıydım. En azından şansımıza bedava bir oyun çıktı derdik. Ama yani çıkan oyunların oyunla alakası yok. Bunlar dediğim gibi en fazla bir günlük bir çalışmayla yapılan boş projeler. O önceki beş altı bin lira yazan oyun da e, tamamen zaten en fazla gördüğünüz gibi bir günde yapılabilecek basit bir proje arkadaşlar. Hatta çok hani merak eden olursa oyun aynı benzer oyunları geliştirip sizlere de gösterebilirim. Şu an benim kendi yaptığım kendi oyun projem vesaire de var. Ama benim oyun projem ortalama olarak bir buçuk iki ayı bulacak tamamlamam. Zaman zaman oyun projem, projemden de belli başlı görüntüler göstermeyi düşünüyorum ama şu an erkenden e, çok fazla görüntü paylaşmak istemedim. Çünkü daha yapım aşamasında eksikleri var. A- ama gayet güzel kaliteli bir oyun çıkaracağım yakın bir zamanda arkadaşlar. Ama dediğim gibi bugün dolandırılmak nasip oldu bize. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz oyunlar vesaire farklı oyunlar denememi istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bugün biraz bir farklılık yapmak istedim. Sadece Rise Online içeriğiyle de sıkmak istemedim. Sürekli farm e, videoları paylaşıyordum. Ama büyük ihtimalle bugün ekstra bir Rise Online farm <laughs> videosu daha gelecek arkadaşlar. Çünkü bugünkü videodan keyif alamadım açıkçası. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.